Mustafa ne yapıyorsun? Hey! He? Haberi mi? İyi hadi kolay gelsin.
Ben seni niye takip edemeyeyim?
He?
Seni niye takip edemeyeyim? Bir ara kent diye takip ediyorduk.
Ne?
Bu ara hiçbir şey gelmiyor. Ne canlı yayının geliyor, ne haberlerin geliyor.
Nasıl gelmiyor ya?
He vallahi gelmiyor ya bu.
Sen İstanbul Radyosu'nu dinlerdesin. Ben Ordu Radyosu'yum.
Olur mu? Kent Ordu Kent değil mi?
Nevzat Akata, Ordu Kent yazsan.
La, bir ara Ordu Kent diye geliyordu.
Tamam o sayfa, öbürü kişi olarak. Yani her
Kişi olarak Nevzat Akata mı kayıtlı?
he birkaç tane, bir iki tane yedeğimiz var. İkide bir ekliyorlar ya.
He.
Ama şey yani zaten baktın mı görüyorsun.
Instagram'da falan öylesin değil mi?
Hepsinde var.
Tamam.
Da şey yedek hesaplarımız da var. Çünkü kaç tane hesabı götürdüler.
He.
Şey hani hesap gitti diye korkmuyorum, tırsmıyorum da şey hayır oradaki bütün veriler de kayboluyor.
Yedekliyorsun.
Millet geçmişindeki ha sen şimdi Nevzat Usta'yla bir şeyde şey yaptıydık diyorsun.
He, öyle adamlar. Adamlar bu.
Konuştuyduk az bakayım kendime diyorsun.
He.
Kayboldu gitti hackleyince adamlar.
Adamlar bu işi şey profesyonel yaptılar.
He ya. Ya biz de profesyoneliz. Kaç tane şifreden sonra oluyor ama yok aga. Yani beceriyorlar.
Abiye söyledim şu dedim tabutları kaldırın da dedim bank koyun denizin kenarına dedim.
Öyle.
Yok. Bu da sağır.
Ha şuraya bak ya. Rezil ettiler şehri.
Bu da sağır, bu da şey kulağının üstüne yatıyor.
Ya.
Kılavuzun kargı olanın.
Hep öyle hep. Canlı, canlı giriyorum da ondan kaçtım.
Metin'den kılavuz olursa olacağı o.
<laughs> Ey gidi. Ya bir şehir bu kadar acımasız katledilebilir mi ya? Katlediyorlar abi. Hiç acımadan. Şimdi İstanbul'dan, Ankara'dan, kapitalizmin berbat ettiği şehirlerden insanlar buraya gelince bizim henüz teslim etmediğimiz alanları görünce seviniyorlar. Aa, Ordu çok güzel. Neden Ordu çok güzel? Çünkü bizim gibi tırnak içinde bazılarına göre vatan haini olanlar itiraz ediyoruz birçok şeye. Mesela karşı. Bakın <laughs> adam babasının tarlası gibi giriyor buraya ya. Şu karşı tarafını ben yapacağım diye. Şöyle araba ezmeden hızlı gene geçersem iyi olacak. Geçtim. Benim yaptığım iş değil ama onların yaptığı hiç iş değil. Buyurun bakın. Ha şuraya bak ya. Ya hani bir laf var. Kimden izin aldınız ya? Kim size bu izni veriyor? Yani seçimde bizi mutlu edin diye, oy verildi diye böyle bir şey olabilir mi ya? Şuraya bakın. Bir tanesi de demiyor ki şuraya bisiklet yolu yapalım demiyor. Şuraya bak.
Şuraya bak ya. <laughs> Ya yaz günü olur mu bu iş ama oluyor. Yok bu ağaçların arasını niye söktünüz ya? Sebep ne? Görmüştür Boston'da, New York'ta böyle şeyleri birisi. Hilmi Baba da görmüştür gidip gelirken. Ey gidi. Evde kal, burada kal.
Ticaretle uğraşıyoruz abi. Başka bir şey değil.
Bakalım şu Fatma Demirhan Parkı ne durumda? Sosyal mesafe. Aa, yeni vali geliyor, doğru ya. Evet, Fatma Demirhan Parkı'nda durum ne? Durum bu. Dibinden su çıkmıştı. Şimdi suyu kaldırıyoruz. Tamam, korna bastı, çıkarız. Geç. Tabi olur olmaz yere taksi durağını verirsen. Durum bu. Demirhan Parkı bu vaziyette. Bir de şöyle tur atıp böyle gidelim.
Hop hop. Geçen de bir tartışma vardı. Ağaçların köküne dokunuyoruz mu, dokunmuyoruz mu? Canım o kadar da olur. Bizim sakal tıraşı olmamız gibi mi dokunuyorlar yoksa hakikaten mi dokunuyorlar? Herkes kendi gözüyle görsün, ona göre söylesin. Of ayağım. Bu arada benim ayağımda ufak bir arıza oluştu. Onun için bazen ay may ediyorsak yalandan değil yani. Evet, ağaçların kökü, zıkkımın peki, bilmem neyin nesi böyle. Durum bu. Bugün Perşembe. Bak şu sokakların bu halde olmasını seviyorum aslında. Böyle kapalı caddede böyle sokak olması şart, güzel çünkü. Parkın durumu bu. İsteyen beğensin, isteyen beğenmesin. Bence yıkmasalar iyidir, ezme beni.
Niye yok? Aç adam ya. Normal ya. Normal bir şey. Senin hesabın Samsun'da devralmadı.
Merhaba.
Bu Samsun'da oynar.
Oy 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 oy. Ya bunların suya ihtiyacı var arkadaşlar. Bakın. Bu da bir anne. Bunun da suya ihtiyacı var. Bu sadece yemek değil. Su da içiyor bunlar. Bir dakika bakayım eğer su kabım varsa. Bilmiyorum yani su kabım yok ama içersen vereyim. Oy oy keyfini bozmayayım. Gel. Gel bakayım. Gel. Bunların en sıkıntılı şeyi susuz kalmaları. Keyfini boz.
Neyse rahatını bozduk onun. Hani bazen derler ya, bir iyilik yapacaktın, berbat ettin diye. Bizimki de ona benzedi. Daha iyi oldu. Toprağa gitti hiç olmazsa, toprağın üzerine. Önümüzdeki günlerde Bağkur'a yazı yazacağım. Emekli maaşıma canlı yayın artırımı yapılmasını arz ve talep ediyorum diye. Bakalım ne yapacaklar. La abi ya. La hiç mi bu şehirdeki insana acımıyorsunuz ya? Ha buraya adam buraya bir iki tahta taş koyar da insanlar rahat rahat gider gelir ya. Ulan iki tane taşınız da mı yok ya? Ya bu şehri kim sahiplenecek ya? Yani şuraya iki tane taş koyun diyemiyorsunuz mu ya? Kaldırıyorsunuz yukarıya şey gibi. Ondan sonra ne yapıyoruz? Ne yapıyorsunuz ki? Ha.
Her şey olur zamanla. Her şey olur. Her şey anında olmaz.
Niye?
Zamanla olacak. Orası olacak, burası bitecek. Ondan sonra buraya gelecek. Buna nasıl
Bir dakika. Ha oraya 3-4 tane taş bıraksa.
Ya abi o öyle 3-4 tane taş da o karıştı.
Niye?
Bunu önce oraya bitecek. Sen de oradan çıkarken dikkat edeceksin.
Abi, abi
Hı.
Her şeyin sırası var.
ben bir şey anlatayım mı? Bu burada düşerse bu da küfür eder. Hiç canı sıkmasın.
Ha?
Ha buralarda bu bayan herkes düşüyor burada.
Düşüyor zaten.
Çok düşüyor. Bu da düşerse bu da küfür eder.
Ha.
Hiç canı sıkmasın.
Kim?
Başına geldiği zaman bu da.
Ha bu mu? Tabii canım.
Şimdi dikkat et, dikkat edeceksin.
Başına geldi mi bu da hisseler.
Gelmesin.
Dikkat edeceksin.
Gelsin, gelsin, gelsin.
Ha, dikkatli gideceksin.
Baba. Şimdi tabii bir dakika sohbet ediyoruz.
Her şey olur zamanla.
Her şey
Zamanla olur da çayı bekle az daha, içme az daha. Niye geldin ki? Çay yarım saat sonra gelsin. Zamanla içersin. Niye geldin buraya? Çay içmeye geldin. Ha burada da adam gezmeye geldi. Düşüp de kolunu kırmaya değil.
Abi dikkat edecek diyorum. Ya bunu Allah Allah konu oldurmaz. Dikkat et. Önüne baksın. Önüne baksın. Bak burada. Ben şimdi buraya girerken önüme bakarak dikkat et dedim. Niye? Çünkü arada bir boşluk var, bilmem ne var.
Bekarsın değil mi?
Sen burayı normal yol gibi görme.
Bekar mısın?
Sen şimdi burayı normal yol gibi görürsen düşersin.
Ha bura deli söz tekisi gibi.
Burada ne var? Burada çalışma var. Bu çalışma ortamı da burada inşaat var.
Kaç sene?
İnşaat. Bir dakika.
Mayıs'ın sonunda bitecekti.
Dinle. Mayıs'ın 14'ünde bitecekti, bitmedi.
Ha o zaman öyle.
Bitmedi, uzadı.
Öyle.
Her şey olabilir.
Olabilir.
Ha, okullar da bitecekti ama bitmedi. Ne oldu?
Neyse haklı.
Hayır, şimdi
Hayırı yok Sinan. Otur şuraya.
Neyse haklı.
burada şimdi
Sohbet ediyoruz ya. Tamam.
burası şimdi inşaat alanı. Yani inşaat. Bir insan inşaat alanına nasıl yürür? Sağına soluna dikkat eder de eğer o alana girdiysen dikkat edeceksin.
Evet.
Ne dikkat et.
Peki Mayıs'ta bitecekti.
Öyle değil mi?
Niye bitmedi de hala devam ediyor?
Mayıs'ta niye okullarda Haziran'da bitecekti ama bak daha erken bitti.
<laughs> Çok güzel.
Olur öyle şey.
Abi ben ne diyeyim?
Orada da burası daha çok çalışıyor.
Kolay gelsin, ne diyeyim?
Haydi görüşürüz abi.
Hadi.
Sıkma canını, sıkma.
Yok be.
Ha, bu tür şeylere de girme. Gerek yok.
Oo, işte orada bizim alanımız da o. Hadi kolay gelsin.
Alanın ama sen şimdi yanlış yapıyorsun.
Hadi kolay gelsin şimdi. Abi <laughs> yancının yancısı diyordu ya adam. Yancıya yancı oluyor mecburen. Şimdi akmıştır bir yerden. Anam az daha düşüyordum ha. Az daha düşüyordum. Dur yayını kapatayım dur. İleri geri laf oluyor.
İleri geri deme. Ömer Çebi var burada da. Her şey dobra dobra söylüyor ya.
Söyle lan delikanlıysan. Aha da açık. Kapatmıyorum canlı yayını. Aha da canlı yayın devam ediyor. Bu arkadaşımız Ticaret Odası Başkanı.
Yapma yapma değil.
Bir dakika. Bu Ticaret Odası Başkanı arkadaşımız.
Değilim. Hırdavatçılar Grubu Başkanı.
Olacaksın ama.
Başkanımız var. Yok. Ben öyle bir iddiam yok.
Aha yarın.
Benim öyle bir iddiam yok.
İddian yoksa niye aday oluyorsunuz ikide bir? Neyse Ömer'den çay içeyim de sonra kavga edeyim onunla. Hadi kolay gelsin.